Hz. Mehdi aleyhisselam döneminde Museviler. Hz. Mehdi aleyhisselam gerçek Tevrat'ı çıkarır ve bir Musevi cemaati onun vesilesiyle Müslüman olur. Ona Hz. Mehdi aleyhisselam denilmesinin sebebi şudur. O, Yahudilerin haç yaptığı Şam dağlarından bir dağın içindeki Tevrat'a dair kitapları çıkarır ve Yahudilerden bir cemaat onun elinde Müslüman olur. İmam-ı Suyuti. Ona Hz. Mehdi aleyhisselam denilmesinin nedeni Şam'da bulunan dağlardan birine yönelmesidir. Oradan gerçek Tevrat kitaplarını çıkaracak, Yahudilere karşı delil getirecektir. Suyuti, El-Havi Lil Feteva 2-81. Birçok Musevi Hz. Mehdi aleyhisselam vesilesiyle Müslüman olacaktır. Nuaym, Selman bin İsa'dan tahric etti. O dedi: Duyduğuma göre Hz. Mehdi aleyhisselamın elinde zamanında sekine bulunan tabut Taberiye gölünden çıkarılır ve Beytül Makdis'te onun önüne getirilir. Museviler bunu görünce pek azı hariç çoğu Müslüman olurlar. Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler, Ahir Zaman Mehdisi'nin alametleri, Kitabül Burhan, Fi Alametil Mehdi'il Muntazar, sayfa 23. Hz. Mehdi aleyhisselam ile birlikte Beni İsrail'den bir halk olacaktır. Hz. Mehdi aleyhisselam zuhur ettiğinde Hz. Musa aleyhisselamın kavminden olan iman sahibi Allah'a karşı samimi olan Musevilerle bağlantı içinde olacak ve bu kavimden bir grup insan onunla birlikte hareket edecektir. Şeyh El-Müfid, El-İrşad adlı kitabında El-Mufezzel İbn Ömer'den Ebu Abdullah aleyhisselamın şöyle söylediğini bildirdi. İmam Mehdi ile birlikte Musa kavminden bir halk olacaktır. El-İrşad, El-Müfid, El-Tusi, sayfa 402. Hz. Mehdi aleyhisselam Musevileri Hz. Davud aleyhisselam ve Hz. Süleyman aleyhisselamın hükmüyle yönetecektir. Hz. Mehdi aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır. Bilindiği gibi En'am suresinin 82. ve 87. ayetleri arasında peygamberlerin aynı soydan oldukları bildirilmiştir. Yani tüm peygamberler aynı soya mensupturlar. Bu nedenledir ki Hz. Mehdi aleyhisselam da doğal olarak Hz. Musa aleyhisselamın, Hz. Süleyman aleyhisselamın, Hz. Eyüp aleyhisselamın ve Hz. Davud aleyhisselamın soyundan olacaktır. Hz. Mehdi aleyhisselam zuhur ettiğinde kitap ehline şefkatle ve sevgiyle yaklaşacak, onları koruyup kollayacaktır. Bu samimi yaklaşımı ve ihlaslı tutumu bazı Musevilerin Müslüman olmalarına vesile olacaktır. Hz. Mehdi aleyhisselam Museviler arasında Tevrat'ın aslıyla hükmedecektir.
Ali İbni İbrahim, babası İbni Ebu Ömer, Mansur'dan, Ebu Übeyde'den bildirmiştir. Peygamberlerin ehli beytinden Kaim, Hz. Mehdi aleyhisselam geldiğinde Davud ve Süleyman hükümdarlığına göre yönetecektir.